Çin'in propaganda ağı Tanrıdağ internet sitesi sözde Uygur Özerk Bölgesi Başkan Yardımcısı Yusufcan Mehmet'in vatanseverlik konulu bir konferans vermek için Urumçi'nin en büyük üniversitelerinden biri olan Sincan Pedagoji Üniversitesi'ne geldiğini bildirdi. Habere göre Yusufcan Mehmet salondaki öğrencilere Çin Komünist Partisi'nin 20. Kongre ruhunu dikkatle inceleyerek İpek Yolu ekonomik kuşağının inşasına katkıda bulunmaya, büyük döneme şükretmeye ve kongrenin derslerini hatırlatmaya çağırdı. Aynı gün Uygur Özerk Bölgesi Parti Komitesi Birleşik Hizmet Dairesi Başkanı Azat Ahmetcan, Xinjiang Pedagoji Teknoloji Koleji'nde öğrencilere özel bir konferans verdi. Hiroşima'da toplanan G7 liderlerinin Tibet ve Doğu Türkistan'daki insan hakları durumuna ilişkin yaptıkları sonuç bildirisinin açıklanmasından sonra Uygur STK'ları hayal kırıklığına uğradığını açıkladı. G7 liderleri zirvesi sonuç bildirisi zorla çalıştırmanın bizim için büyük endişe kaynağı olduğu Tibet ve Sincan yani Doğu Türkistan'da dahil olmak üzere Çin'deki insan hakları durumuyla ilgili endişelerimizi dile getirmeye devam edeceğiz şeklindeydi. Uygur Hareketi konuyla ilgili yaptığı açıklamada konunun kabulünü görmek cesaret verici olsa da bu açıklama devam eden Uygur soykırımını ele almak için yetersiz ve duyulan güçlü ve kararlı eylem beklentimizin çok gerisinde kalıyor dedi. Çin'in Orta Asya'da Kuşak ve Yol girişimine yeni bir destek verme çabası olarak görülen Çin-Orta Asya Zirvesi, bölgeyi felç edici bir borç tuzağına doğru itmenin sağlam bir temelini oluşturdu. Çin Devlet Başkanı, altyapının geliştirilmesi için kaynak zengini Orta Asya ülkelerine 26 milyar yuan yani 3,7 milyar dolar taze kredi ve hibe sözü verdi. Reuters'a göre 2022 yılına kadar Çin'le 5 Orta Asya ülkesi arasındaki yatırım 70 milyar doları aşan rekor seviyeye ulaştı. Reuters bu kapsamdaki Çin kredilerinin Kırgızistan ve Tacikistan'ın gayri safi yurt içi hasılalarının 5'te 1'ini oluşturduğunu açıkladı. Çin, batılı ülkelerin Ukrayna'daki savaşın sonlandırılması için Rusya üzerindeki etkisini kullanmasını telkin ettiği bir dönemde ekonomik işbirliğini ve stratejik eşgüdümü arttırarak Moskova'ya yakın durmayı sürdürüyor. Rusya Başbakanı Mihail Mishustin 23-24 Mayıs'ta 2 günlük resmi ziyaret için Çin'e geldi. Mishustin, Ukrayna Savaşı'nın başlamasından bu yana Çin'i ziyaret eden en üst düzey yetkili oldu. Ziyaretinin ilk gününde Şangay'da temaslarda bulunan Mishustin, ikinci gün başkent Pekin'de mevkidaşı Li Qiang ve Çin Devlet Başkanı Xi ile görüşmeler gerçekleştirdi. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Belarus'un Rusya ile taktik nükleer silahlarla ilgili anlaşma imzalamasını kınadı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu ile Belarus Savunma Bakanı dün Belarus'ta taktik nükleer silahların konuşlandırılmasına ilişkin belgeleri imzalamıştı.
Uluslararası Polis Örgütü'nün kuruluşunun 100. Yıl dönümü anısına düzenlenen bir konferansta Interpol, Çin ve Rusya'nın kırmızı bültenle aranan tutuklama emirlerini kötüye kullanmasına izin verdiği için eleştirildi. Uygur genci İdris Hasan'ın 2021'de Fas'ta keyfi tutuklanmasının sebebi Çin'in olur olmadık istekleri yüzündendi. O dönemde İdris Hasan, Çin'in talebi üzerine Interpol'ün çıkardığı tutuklama emri nedeniyle Faslı yetkililer tarafından alıkonulmuştu.